İçinde iki tane tam yansımalı ışık prizması bulunan P bölgesine gönderilen tek renkli K L ışık ışınları şekildeki belirtilen yolları izliyorlar. Buna göre P bölgesindeki tam yansımalı prizmaların konumu aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta şu. Tam yansımalı prizmayı çizerken bakın burada K ile K üssünün arasındaki açı doksan derece. O zaman nasıl bir prizma olmalı ki doksan derece ile gidebilsin? Bakın buradaki prizma şu şekilde olmalı ki tam yansıma yapsın. Yani gelsin, çarpsın ve tam yansıma yaparak yoluna devam etsin. Bu şekilde gidebilsin. O zaman P bölgesinde K için prizma bu şekilde olacak. Peki L için nasıl olacak? L'de de kendi üzerinden neredeyse geri dönmüş. Yani kendine paralel olarak geldiği ortama geri dönmüş. O zaman buradaki prizmamızda bakın şu şekilde olmalı. Şıkları deneyerek de bulabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Bu şekilde olmalı ki doksan derece burası. Işık ışını gelsin. Bakın çarpsın. Buraya dönsün. Buradan da geri L üssü olarak yoluna devam etsin. O zaman P bölgesindeki prizmalar E seçeneğindeki gibi olacak.